Merhaba, Hakikati Yoranlar serimizde bugün e, sınırlarımızın biraz dışına çıkıyoruz.
Evet, bu sefer rotamız Slovenya.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar bizi Slovenyalı düşünür Slavoj Žižek'e götürüyor. Hani kimilerinin felsefenin Elvis'i dediği,
Kimilerinin de Batı'nın en tehlikeli filozofu olarak andığı o kışkırtıcı isim.
işte o isim. Senin için derlediğimiz bu metinler Žižek'in hayatına, felsefesine, özellikle de e, Hegelci diyalektik, Marksist eleştiri ve Lacancı psikanalizden nasıl özgün bir harman oluşturduğuna odaklanıyor.
Yani Hegel, Marx, Lacan bayağı ağır toplar.
Kesinlikle. Ve tabii ideolojiyle din üzerine o çok konuşulan sarsıcı fikirlerine de bakacağız. Misyonumuz aslında bu karmaşık düşünce dünyasını biraz daha e, anlaşılır kılmak, en çarpıcı noktaları damıtmak.
Evet, Žižek gerçekten de hani standart bir filozof profiline pek uymuyor. Popüler kültürü, ne bileyim filmleri falan felsefi analiz için kullanması mesela.
Tuvalet tasarımlarını bile analiz ediyor diyorlar.
Aynen öyle. İşte bizim amacımız da bu analizlerin, bu provokasyonların ardındaki asıl argümanları yakalamak. Özellikle ideoloji ve tanrı konusundaki o tuhaf, kafa karıştırıcı görünen fikirlerini çözmek. Yani ne diyor bu adam aslında sorusuna bir cevap arayacağız beraber.
Harika. O zaman hemen başlayalım istersen Žižek'in ideoloji analiziyle. Hani hep denir ya, klasik Marksist yanlış bilinç fikrinin ötesine geçiyor diye.
Evet evet.
Şu meşhur ne yaptıklarını biliyorlar ama yine de yapıyorlar sözü. Tam olarak ne demek istiyor orada? Sanki modern insanın bir tür e, ikiyüzlülüğüne mi işaret ediyor?
Kesinlikle öyle. Tam üstüne bastın. Žižek buna ideolojik sinizm diyor. Yani olay şu, artık eskisi gibi ideolojiye körü körüne inandığımız için değil sistemin parçası olduğumuz. Tam tersine, şöyle, sistemin yanlışlarını, adaletsizliklerini, çevreye verdiği zararı falan gayet iyi biliyoruz, farkındayız.
Nasıl yani?
Ama e, sanki hiçbir şey değişmeyecekmiş gibi davranıp gündelik hayatımıza, o ritüellerimize devam ediyoruz.
Hmm, bir örnek verebilir misin? Daha somutlaşması için.
Mesela çevre kirliliğini çok eleştiriyoruz diyelim ama gidip yine aşırı tüketim yapıyoruz. Ya da işte e, organik ürün alıyoruz ama aslında bu bile o tüketim çarkını döndürmeye devam ediyor bir şekilde. Žižek diyor ki ideoloji artık o soyut inançlarda değil, tam da bu eylemlerde, bu bilsek de yapmaya devam etme halinde gizli.
Yani eleştirimiz bile aslında sistemin bir parçası haline geliyor.
Aynen öyle. Eleştirmek bizi rahatlatıyor belki ama eylemlerimiz değişmediği sürece ideoloji işlemeye devam ediyor.
Bu biraz şey, karamsar bir tablo çizmiyor mu? Bir çıkış yolu yok mu bu sinizmden? Ya da sadece durumu mu tespit ediyor?
Yani Žižek genelde hani böyle hap çözümler sunmaktan ziyade teşhis koymayı seviyor.
Radikal bir kopuş, mevcut düzeni sarsacak bir eylem gerektiğini ima ediyor tabii ama
Ama net bir reçete sunmuyor.
pek sayılmaz. Fakat işin ilginç yanı bu bildiğimiz halde yapma durumu onun din üzerine, özellikle Hristiyanlık üzerine düşüncelerine de bağlanıyor. İşte orası daha da şaşırtıcı.
Evet, oraya gelelim. Kendisi ateist olarak biliniyor değil mi? Ama kaynaklar diyor ki Hristiyan teolojisiyle, İsa'nın ölümüyle, kutsal ruhla falan çok ilgili. Bu nasıl oluyor? Ateizmle Hristiyanlık nasıl yan yana geliyor Žižek'in düşüncesinde?
İşte Žižek'in o provokatif dehası tam da burada devreye giriyor. Ona göre Hristiyanlık aslında Tanrı'nın kendi yokluğunu, yani kendi ölümünü ilan eden tek din.
Tanrı'nın ölümünü mü ilan ediyor? Nasıl yani?
Şöyle bir sözü var, diyor ki Hristiyanlık tek tutarlı ateizmdir ve aynı şekilde ateistler de ancak gerçek inanandır. Çok çarpıcı değil mi?
Evet, bayağı iddialı.
İsa'nın çarmıhta o meşhur "Tanrım beni neden terk ettin" haykırışı var ya, işte Žižek için kilit an bu. Bu, o bildiğimiz gökteki mutlak güç sahibi, her şeye kadir Baba Tanrı fikrinin öldüğü an. Tanrı kendini feda ediyor, insanlığa olan sevgisi uğruna ölüyor.
Tanrı ölüyor. Peki geriye ne kalıyor o zaman? Boşluk mu?
Geriye kutsal ruh kalıyor. Ama Žižek için kutsal ruh öyle soyut mistik bir güç değil, tam tersine.
Nedir peki kutsal ruh?
O, Tanrı'nın ölümünden sonra oluşan boşlukta bir araya gelen, inananların oluşturduğu eşitlikçi, dayanışmacı kolektifin ta kendisi. Yani topluluğun ruhu aslında.
Topluluğun kendisi mi kutsal ruh?
Evet, bir bakıma. Hatta daha da ileri gidip kutsal ruhu ilk komünist parti formu olarak adlandırıyor.
Komünist Parti mi? Gerçekten mi? Bu çok radikal.
Çok radikal, evet. Ama kastettiği şey şu. Tanrı gibi bir otorite figürü ortadan kalkınca, insanlar yatay bir ilişki içinde ortak bir amaç uğruna sevgi ve dayanışmayla bir araya geliyorlar. İşte bu kolektif ruh, Žižek için kutsal ruhun anlamı. İnanç bir güvenceye sığınmak değil, o boşlukta kolektif olarak anlam yaratma eylemi oluyor.
Anlıyorum. Bu yüzden kendine Hristiyan ateist diyor demek. Tanrı'nın yokluğunu kabul ediyor ama Hristiyanlığın o kolektif, devrimci potansiyelini benimsiyor.
Aynen öyle. Geleneksel din anlayışını tamamen ters yüz eden bir yorum bu tabii.
Kesinlikle. Peki bu kadar kışkırtıcı fikirleri olan, hani liberal hoşgörüden tut da kimlik politikalarına kadar pek çok yerleşik kanıyı sorgulayan Žižek, Türkiye'de olsa ne gibi yankılar uyandırırdı sence?
Biliyoruz kitapları çevriliyor, Metis'ten Ankoron'dan çıkıyor, Ekşi Sözlük gibi yerlerde tartışılıyor.
Evet, Türkiye'de belli bir entelektüel çevrede biliniyor, takip ediliyor.
Ama
Ama ama onun o uzlaşmaz tavrı, hani politik doğruculuğa falan hiç prim vermemesi, ötekine sempati duymak yerine onunla radikal yüzleşmeyi savunması ve tabii o kasten rahatsız edici üslubu. Bunları düşününce Türkiye'de çok daha fazla kutuplaşma yaratırdı muhtemelen.
yani daha sert tepkilerle mi karşılaşırdı?
Kesinlikle. Özellikle bugünkü siyasi ve kültürel atmosferde hem akademik çevrelerde hem de genel kamuoyunda çok daha büyük fırtınalar koparırdı. Belki sansür girişimleri, linç kampanyaları bile olabilirdi, şaşırmamak lazım. Dünyada olduğu gibi burada da ya tapılan ya da nefret edilen bir figür olurdu büyük ihtimalle.
Anladım. Özetlemek gerekirse Žižek aslında felsefeyi, psikanalizi ve popüler kültürü, filmleri, reklamları, her şeyi bir araya getirerek bize yaşadığımız dünya hakkında, ideolojiler, arzularımız, inançlarımız hakkında rahatsız edici ama bir o kadar da düşünmeye değer sorular soruyor. Bize çatlak bir ayna tutuyor sanki.
Çok güzel özetledin, aynen öyle. Ve dinleyicilerimizi onun ideoloji ve arzularımızın nasıl şekillendiğine dair düşüncelerini belki de en iyi özetleyen o meşhur sinema sözüyle baş başa bırakalım istersen.
Olur, harika fikir.
Şöyle diyor Žižek, sinema nihai sapkın sanattır. Size arzuladığınız şeyi vermez, nasıl arzulayacağınızı söyler.
Vay! Nasıl arzulayacağınızı söyler.
Evet, bu cümlenin üzerinde biraz düşünmek bile Žižek'in o karmaşık dünyasına bir kapı aralayabilir aslında.
Kesinlikle. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.